Doğrusu tabii ki bu Türkiye'nin yalnızca yaşadığı bir süreç değil. Dünyanın birçok ülkesinde bu tür çatışmalı süreçler yaşanıyor ve bunu bir defada çözen bir ülke de henüz çıkmadı. Birkaç deneme, birkaç defa masaya oturma ve işin hepsinde ortak özellik de masadan kalktıktan sonra da çatışmaların daha da derinleştiği, daha sertleştiği yönünde. Onun için bizim bir kez çözüm sürecini deneyerek ardından böyle bir çatışmalı, büyük çatışmalı sürece geçmemiz çok da sürpriz değil. İstenmeyen bir şeydir ama çok da sürpriz değil. Dünya örnekleriyle uyumlu bir yapıdır. Şimdi bu tip süreçler niye oluşur? Bu tip süreçler daha çok ülkeler çok da demokrat oldukları için değil, ülkenin geleceğinin doğru konumlanması anlamında bu tür süreçlere başlarlar. Yani daha az insanımız ölsün, özellikle savaşa harcanan ekonomi, iç huzur, iç barış sağlansın diye bu tür süreçlere girerler. Hatırlarsanız çözüm sürecinden önce de bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği gibi her türlü yöntemi denedik ama işi bitiremedik açıklamasından sonra ki o dönemin askeri vesayeti de buna yeşil ışık yakmıştı. Yani evet böyle bir süreç gerekli, aşamıyoruz demişti. Şimdi gelinen noktaya baktığımızda çözüm sürecinden önceki dönemden daha sıkıntılı bir dönemdeyiz. Yani Türkiye'nin bu eşiği aşması gerekiyor. Nedir bu? İşte bakın şu an ekonomik rakamlara baktığınızda oldukça kötü durumda. İkincisi, bölgenin ekonomisine baktığımızda evet bir kısım devlet destekleri olmakla birlikte ülkenin sürdürülebilirliğini sağlayacak ekonomik bu ticaret hacminin artırılmasına istenilen yerde değiliz. Üstüne bir de pandemi süreci geldi. Siyasete de baktığınızda böyle bir tıkanmayı görebiliyorsunuz. Tamamen komşu ülkelerle ticaret sıfıra inmiş durumda. En çok ihracat yaptığımız, işte ihracatımızın neredeyse %90'ını oluşturan Avrupa Birliği ve komşu ülkelerimizdeki ihracat rakamları minimize olmuş ve her iki yapıyla da siyasi sorun yaşıyor. İşte Avrupa Birliği bir yaptırıma gitme pozisyonunda. Irak'la ihracat her zaman ilk üç ülkede olan, özellikle Kürdistan bölgesinde ihracat neredeyse yarı yarıya düşmüş durumda. Şimdi bunları gördüğünüz zaman bunu sadece Türkiye'de bir ana dilde eğitim veya bazı kültürel adımlarla Kürt sorununun yeni bir çözüm sürecine evrilmesi çok mümkün görünmüyor. Daha çok bir bölgesel politika Kürtlerle ilgili, komşu ülkedeki Kürtlerle ilgili bir bölgesel politika Yeni bir politika oluşturması gerekiyor. Onun için de şöyle düşünüyoruz, yeni bir çözüm süreci eski çözüm süreci modeli şeklinde olmayacaktır. Daha farklı bir model geliştirmek gerekir. Ve bu da bugün de Türkiye'ye dayatılan, Türkiye'nin yapmak zorunda olduğu tam da böyle bir süreçtir ve Türkiye yeni bir modelle yeni bir çözüm süreci, bu sadece Türkiye'de yaşayan Kürtlerle veya diğer halklarla değil, daha çok çevre ülkelerdeki ülkelerle ve halklarla birlikte bir çözüm modelini tartışması gerekir. Bence tartışmak zorunda. Tabii ki sıkıntıların tamamına yakınını görebiliyor diyebiliriz. Biz de iletiyoruz. Yani bugün işte Kürdistan Bölgesel Yönetimiyle özellikle referandum sonrası gelinen noktaya baktığınız zaman başka bir şey. Artık yalnızca Kürdistan Bölgesel Yönetimi değildir orada muhatap olan. Orada yeni bir Suriye'de yeni bir rejim ortaya çıkıyor. Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin içerisinde farklı farklı oluşumlar, Süleymaniye'den tutun da merkezi hükümet gibi bazı oluşumlar var. Onlarla bazı ilişkiler var. Şimdi bunların hepsine baktığınız zaman hepsinde bir çatışmalı bir uzlaşma siyaset söz konusu. Yani hemen hemen geçmişte Türkiye'nin bir lafı vardı işte, sanki bütün ülkeler Türkiye'ye düşman halde. Burada bütün ülkeler bir ülkeye düşman olamayacağına göre bizim politikayı düzeltecek, bunlarla ilişkileri, gerek ticari ilişkileri gerekse de siyasi ilişkileri geliştirecek adımları doğru atmamız gerekiyor. Bugün Türkiye'nin yaptığı nedir diye sorarsanız bence bugün şu an stratejik adım atıyor. Kısa vadeli kazanımlarla, stratejik adımlarla Orta Doğu'da sürekli dost kalma şansınız yok. Biraz daha politikayı tamamen dostluk üzerine oturtması, stratejik kazanımlar değil de genel anlamda birlikte yaşamak, coğrafya kaderdir cümlesinden yola çıkarak birlikte yaşayacağı topluluklarla barış içinde olması gerekiyor. Bence hükümet bu topa yeni girmeye başladı. Evet, aklının bir köşesindeydi ama özellikle 6 Haziran seçimlerinden sonra Milliyetçi Hareket Partisi ile oluşturduğu koalisyon ve Kürt sorununda güvenlikçi politika bu konuya çok da zaman, mekan ve insan ayırmasını geciktirdi. Ama bugün iki tane önemli olay yaşadı Türkiye. Birincisi pandemi ve pandemi döneminde, pandemi öncesi dönemde başlayan krizin derinleşmesi ve işte dünya ülkeleriyle ve Avrupa ülkeleriyle önemli bir siyasi krize girmesi. Diğer bir önemli husus da doğrusu yerel seçimlerde özellikle Kürt seçmenlerin tamamen blok olarak AK Parti'yi terk etmesinden kaynaklanan Neredeyse Türkiye'nin en önemli merkezlerini kaybetmesi. Bu iktidarı kaybetme anlamında verilen çok önemli bir uyarıydı. Şimdi bu iki önemli uyarı AK Parti hükümetine verildi bu geçmiş dönemde. Şimdi artık bunlarla ilgili adım atmak zorunda olduğunu kendisi de hissetmeye başladı ve çalışma ekibi oluşturduğuyla ilgili bizler de duyumlar alıyoruz. Şimdi ne yapacağıyla ilgili bence şu an yoğun bir bilgi toplayıp yol haritası oluşturmak istiyor. Evet, ben hazır bir yönteminin olduğunu sanmıyorum. Yöntemi oluşturmak için bir çaba içerisinde olduğunu tahmin ediyorum. Daha doğrusu yaptığımız görüşmelerde de öyle bir sürecin içine girdiğini söyleyebiliriz. Barış süreçlerinin tamamında provokatif unsurlar vardır. Bu şekilden şekile değişir. Bazen bir güvenlik konseptidir. İşte barış sürecindeki yaşanan provokasyonlar, hepimiz tanık olduk o dönemler. Bazen dış mihraklar diye ifade edilen ülkelerdir. Evet doğru, onlar da sizin barış sürecinde ekonomik bitirerek ekonomik güç olmanızı isteme. Bazen de en yakınınızdaki ortaklardır. Onlar da siyasi kaygılardan dolayı bu sürecin bu şekilde sizi büyütecek veya rakiplerini büyütecek şekilde olmasını engellemek için süreci daima provoke ederler. Bence bugün gerek Milliyetçi Hareket Partisi'nin gerek Aydınlık Grubu diye ifade ettiğimiz yapılar ki bunların geçmişlerine baktığınız zaman Türkiye'nin dönemsel karanlık dönemlerinde her zaman bu tür provokasyonlara sebep olmuş unsurlardır. Bugün tam da bunu bu şekilde okumak lazım. Barış sürecinin aslında verdiği mesajlar, HDP'ye saldırılar, demokratik güçlere saldırıların özünde bu saldırılar bu insanlara değil, bu yapılara değil, tamamen ortağına ayar vermeye yönelik saldırılardır. Bunu böyle okumak lazım. Yani ya ben ya hiçbir şey yaklaşımıdır ki ben şunu röportajımda da ifade ettim. AK Parti bunu aşabilecek güçtedir. Çok rahatlıkla aşabilir. Bunu barışın önünde geçmişte olduğundan daha büyük engeller yok. AK Parti 2013-2015 sürecinde bu topa girerken bu ülkede FETÖ ve askeri vesayet gibi çok daha büyük engeller vardı. Onunla da mücadele edip iyi bir noktaya getirdi. Bugün yanındaki %10 barajının altında bile kalma yapısı olan halen devletin içinde bazı uzantıların bu barış sürecini Türkiye'nin mevcut durumunu bu şekilde bıraktıracak bir güce sahip değiller. AK Parti bunu rahatlıkla aşabilir.